Arkadaşlar yeni dev çekilişimiz başladı. Çekilişimizde dört kişi üç yüz on MyClub parası, bir kişiye de paket çekilişimiz olacak arkadaşlar. Çekilişimiz dediğim gibi hala devam ediyor. Katılmak için ne yapacaksınız? bir. Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. iki. Yorumlar kısmına katılıyorum yazacaksınız. üç de video like atacaksınız. Çekilişimiz otuz Nisan tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için abone olacaksınız, yorumlar kısmına katılıyorum yazacaksınız ve video like atacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere Konami'nin bir bildirimi oldu. Bildiriminde arkadaşlar güncellemenin resmi tarihi de açıklandı ve ben arkadaşlar bu güncellemenin tarihi açıklanmadan önce de zaten tarihi söylemiştim sizlere. sekiz Nisan'da gelecek diye, yani arkadaşlar e, Perşembe günü gelecek diye söylemiştim sizlere. İzleyenler, izleyen kardeşlerimiz varsa zaten biliyorlardır. Arkadaşlar dediğim gibi e, böyle efsane bilgilerden önceden e, haberdar almak istiyorsanız, yani Konami'nin açıklamalarından da önce haberdar almak istiyorsanız bu kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Ee, video like atarak ve yorumlar kısmında da desteklerinizi bizlere belirtebilirsiniz. Hala dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle en efsane bilgilendirme videolarından, en efsane top açılımlarından dediğim gibi en kısa sürede haberdar alırsınız. Arkadaşlar güncelleme ile birlikte Konami yavaş yavaş neleri getirebilir? Hemen bunlardan bahsedeceğiz ve güncelleme ne zaman gelecek zaten söyledik. Ve güncelleme ile birlikte dediğim gibi efsane olarak bizlere ne ödüller verebilir? Bunlardan e, bahsedeceğim. O yüzden arkadaşlar videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce dün annemle beraber efsane bir maç videosu, gameplay videosu geldi. E, o videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hemen o zaman ilk konumuzla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar güncelleme ile birlikte, yani sizlerin çok fazla da fark etmeyeceğiniz bir güncelleme. Yani bu e, şu ekran arkadaşlar zaten anlatacağım. Mesela Haaland'ın yüzünde bir değişiklik olabilir. Mesela çok dikkat etmeniz lazım. Telefonunuz da küçükse pek fazla ve bir de standart, yani en düşük modda oynuyorsanız fark etmezsiniz. Haaland'ın olsun, diğer oyuncular olsun, ben bunları örnek olarak gösteriyorum. E, yüzlerinde bir animasyon değişikliği olacağını görüyorsunuz. Mesela Ramos'un ilk hali son hali, hali görüyorsunuz. Böyle bir değişiklik olacağını, yani animasyonlarda bir değişiklik olacağını, yüz animasyonlarda değişiklik olacağını söyleyebilirim. Ve şöyle baktığımızda da bu güncelleme ile birlikte Nisan'a geldik zaten. Eylül'de falan da, yani Ekim'de mi Eylül'de mi ne, iki bin yirmi birin falan betaları yavaş yavaş başlamaya, hatta çıkmaya da başlıyorlar arkadaşlar bildiğiniz üzere. Yani ne diyeyim, PES iki bin yirmi birin sonlarına doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Nisan'a geldik, yani iki bin yirmi birin yılın, yılında da zaten dördüncü aya girmiş oluyoruz. Hemen şöyle geçtiğimizde de Arkadaşlar Ronaldo'yu örnek göstertiyorum. Ronaldo gibi efsane oyuncuların derecelerinin artmasını bekliyoruz. Mesela Ronaldo mesela bakın mesela birinci seviyesi iki seviyede olsun Ronaldo. Yani iki dereceli bir Ronaldo olsun. Bir derece daha, iki derece daha artacak ve dört derecesine kadar yükselecek. Mesela bu örnek göstertiyorum. Yani Ronaldo'nun derecesinde bir iki derece artmasını bekliyoruz ve Ronaldo gibi efsane oyuncuların, Hakan Çalhanoğlu gibi ve arkadaşlar Konami'nin zaten tüm oyuncuları takip ettiğini biliyorsunuz. Böyle oyuncuların derecesinde bir artış bekliyoruz bu güncellemeyle birlikte. Hemen şöyle geçmeden önce arkadaşlar bu efsanelerde videonun başında gördüğünüz like atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar bir kişiye kon paket çekilişimiz ve dört kişiye de üç yüz on MyClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Videoya like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videoya like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen şöyle konumuza da geçelim. Yeni efsane, efsaneler olarak arkadaşlar ben Gerrard olsun ve diğer efsaneleri de görüyorsunuz, gelmesini bekliyoruz. Gerrard arkadaşlar bildiğiniz üzere oyunda vardı ama silindi. Ve şöyle de baktığımızda da ikonik kart olsun ve Legends kart olsun eklenmesinde bir e, sakınca olduğunu düşünmüyorum. Ve çok güzel bir oyuncu. Ve arkadaşlar Konami'nin stabilleşmiş ödülü olan siyah top sekiz Nisan'dan ve e, mesela sekiz Nisan Perşembe gününe denk geliyor. sekiz Nisan'dan Pazartesi günü, yani Perşembe'den Pazartesiye günü, Pazartesi gününe kadar oyunu güncelleyen herkese bir tane bedava siyah top gelecek. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar aynı yanında biz bedava efsanenin de gelebileceğini düşünüyoruz. Mesela direktmen e, şeyimize siyah top gibi e, ödül kutumuza eklenmez. Nasıl olur? Superstar Challenge veyahut da Rookie Challenge gibi e, öyle gelir. Mesela dediğim gibi Superstar Challenge gibi, Rookie Challenge gibi tekrardan söylüyorum. Ee, öyle challenge'larla birlikte Legends topu da kazanabiliriz. Gelelim giriş kampanyasına. Arkadaşlar UEFA Euro Login giriş kampanyasında, yani giriş kampanyasında Konami bizlere ne ödüller verebilir? Bazı kardeşlerimiz diyor ki MyClub, bazı kardeşlerimiz diyor ki G P, bazı kardeşlerimiz hatta diyor ki eFootball puanı gelebilir. Tabii ki de bu e, Konami'nin elinde olan bir şey. Her zaman da bunu söylemeye çalışıyorum. E, bu giriş kampanyası olsun arkadaşlar. Ben bu güncelleme ile birlikte geleceğini zannetmiyorum ama da ama yerine de koymak istedim. Gelebilir. Çünkü arkadaşlar ne yirmi altıncı yıl özel kampanya ne de arkadaşlar UEFA Euro iki bin yirmi bir olsun iki bin yirmi olsun bu buna özel bir kampanya şu anlık Konami'den bir açıklama yok. Bunu da söylemek isterim. Login giriş kampanyasında G P'yi de görüyorsunuz. Hemen şöyle baktığımızda da arkadaşlar hemen şöyle geçelim. UEFA Euro iki bin yirmi bir kampanyasında görüyorsunuz arkadaşlar.
Mbappe gibi arkadaşlar efsane isimlerinde ikon kartları olabilir. Neymar gibi, Mbappe gibi. Çünkü Haaland gibi, bakın Haaland da önemli bir isim. Lionel Messi'nin ikon kartında bir değişiklik olabilir arkadaşlar. Farklı bir maça göre gelebilir, bunu da söyleyeyim. Haaland'ın ikon kartı gelebilir. Madem ee, normal, yani nasıl söyleyeyim, hormonlu kartı oyuna eklenmiyorsa ikon kartını Konami yapabilir. Yani bunun da bunda bir sakınca olacağını zannetmiyorum. Mbappe gibi efsane isimlerinde ikon kartı olabilir. Evet arkadaşlar, şöyle P E S'e de geçtik. P E S'te arkadaşlar Konami'nin hemen bildirimini de göstereyim dedim. beş nokta üç nokta sıfır sürüm güncellemesi hakkında önemli bilgi. eFootball P E S iki bin yirmi bir Mobil en iyi güncellemesi beş nokta sıfır nokta üç sürümü sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanması planlanıyor. Yani arkadaşlar ne zaman planlanıyormuş? Ee, Nisan'ın sekizinde iki bin yirmi bir tarihinde, yani Nisan'ın sekizinde gelmi-, gelecekmiş arkadaşlar. Bu güncelleme yüklemek için yaklaşık olarak bir nokta dokuz gigabayt, yani iki gigabayt boş alan gerekecekmiş. Arkadaşlar böyle yazdığına bakmayın. üç yüz megabaytlık bir güncelleme falan, yani toplam oyuna üç yüz megabayt gelecek. Ve bir de Konami diyor ki dosyanın boyutunu düşünecek olursak bu güncellemeyi indirmek için Wi-Fi ağını tavsiye ederim diyor kesinlikle. Yani kendi internetinizden kullanmayın diyor. Böyle de düşünceli. Ayrıca bazı kullanıcılar Google Play'de her zaman doğru indirme boyutunun, ee, şöyle baktığımı göstertilmediğini dair bazı şikayetler aldık. Bundan dolayı cihazınız dosyanın tamamlama, e, tamamını indirme işini bitirmesi için indirme ilerleme çubuğu yüzde yüz ulaştıktan sonra sizden bir süre daha beklemenizi rica ediyoruz. Çünkü arkadaşlar yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beşe kadar da devam ediyor. Dosyanın indirilmesi bitmezse oyunu başlatamazsanız, ayrıca dosya yüklemek için yeterince alanınız yoksa güncellemeyi tamamlayamazsınız. Bu süreci mantık dışı olduğunun farkındayız. Vermiş olduğumuz her türlü rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Hemen bir rahatsızlıktan dolayı özür dileme ödülünü de getir Konami bizlere. Bununla birlikte vermiş olduğumuz süreçten, e, sürekli destekten dolayı sizlere minnettarlığımızı göstermek için on bir sıfır dört, yani dediğim gibi zaten pazartesiye kadar oyunu güncelleyen herkese bir tane black ball, yani siyah top verecekmiş. Başka da bir önemli bir şey yok arkadaşlar. Hemen o zaman videomuzu sonlandıralım biz de. İnşallah beğenmişsinizdir. Hem görsel hem de bilgilendirmeli bir video oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.